Mahalle baskısı, demir yumruk. Hayatın labirentinde pusulu. Gölgelerde dans, sessiz sedasız. Her köşe başında yeni bir vukuat.
Sokakların kanunu, yazılmamış kural. Kim güçlü, kim ayakta, bu bir yaşam turu. Gözler keskin, kulaklar tetikte. Her an patlamaya hazır bir bomba dipte.
Beton ormanında nefes almak zor. Kardeş dediğin bazen döner komplo. Para şöhret peşinde yırtıcı bir hız. Geçmişi sil, geleceği kazı.
Sokakların kanunu, yazılmamış kural. Kim güçlü, kim ayakta, bu bir yaşam turu. Gözler keskin, kulaklar tetikte. Her an patlamaya hazır bir bomba dipte.
Vur patlasın, çal oynasın, bu hayat bir oyun. Kazanmak için savaş, yoksa sonun koyun. Yüksel.